Sesli Şifa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kış aylarının vazgeçilmez lezzeti olan kestanenin aslında ne kadar güçlü bir besin olduğunu anlatacağım. Sıcacık kokusu, tatlımsı tadı ama bir de görünmeyen tarafı var. Kestane tam bir sağlık hazinesi. Hazırsanız gelin birlikte kestanenin bilinmeyen faydalarını keşfedelim. Doğal bir enerji deposu. Kestane, yüksek karbonhidrat içeriği sayesinde özellikle soğuk kış günlerinde vücuda hızlı enerji sağlar. Yani halsizlik, yorgunluk, motivasyon düşüklüğü, kestane bunların hepsine doğal bir takviye olabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Kestane, C vitamini, B vitaminleri ve antioksidanlar açısından oldukça zengindir. Bu vitaminler vücudu enfeksiyona karşı korur, direnç artırır. Kışın daha az hasta olmak isteyenler için birebir. Sindirimi düzenler. Kestanenin lif oranı yüksektir. Lif ne yapar? Lif, sindirim sistemini düzenler, bağırsakları aktive eder, kabızlığı önler. Yani hem tok tutar hem de sağlıklı bir sindirim sağlar. Kalp ve damar sağlığını korur. Potasyum, magnezyum ve sağlıklı yağlar. Kestanenin içeriğindeki bu mineraller kalp ritmini dengeler, kan basıncını düzenler ve damarların sağlıklı kalmasına yardımcı olur. Kışın kalbinize iyi gelen atıştırmalık, kestane. Düşük yağ oranı ile kilo dostudur. Diğer kuru yemişlerle karşılaştırıldığında kestanenin yağ oranı oldukça düşüktür. Bu da onu hem düşük kalorili hem de tok tutan bir alternatif yapar. Sağlıklı bir şekilde atıştırmak isteyenler için ideal. Kemik ve kas sağlığını destekler. Kestane, kalsiyum, fosfor ve magnezyum içerir. Bu mineraller kemik yoğunluğunu artırır, kasların daha güçlü çalışmasını sağlar. Özellikle gelişme çağındaki çocuklar ve spor yapanlar için oldukça faydalı. Kan şekeri kontrolüne yardımcı olur. Kestanedeki lifler, glikozun kana daha yavaş karışmasını sağlar. Bu, kan şekeri dalgalanmalarını azaltabilir. Tabii ki ölçülü tüketmek kaydıyla. Güçlü bir antioksidan kaynağıdır. Kestane, yaşlanmanın sebeplerinden biri olan serbest radikallerle savaşır ve hücreleri korur. Daha genç hissetmek isteyenler için doğal bir anti-aging desteği sunar. Doğal glutensizdir. Kestane ve kestane unu gluten içermez. Gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı olanlar için güvenli bir alternatiftir. Kısacası kestane sadece lezzetli bir kış atıştırmalığı değil, aynı zamanda sağlığımız için birçok fayda sunan gerçek bir besin hazinesi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sesli Şifa'da kalın.